Bizim ülkede şöyle bir şey var maalesef. Koçluğun sıkıntılarından birisi bu zaten. En büyük sıkıntılarından birisi bu. Sen kimin ne kadar yetkin olup olmadığını bilemiyorsun. Ya takımı alırken de bu böyle.
Evet.
Çünkü takımlarda böyle bir iyi işleyen bir koç alımı ile ilgili bir proses yok. Ve genelde bunlar belki son dakika belli oluyor zaten. Veya işte oyuncular belli oluyor. Üstüne sadece bir koç geliyor. Ve orada oyuncuların daha çok feedbacklerine göre gelebiliyor.
Hı
Ve oyuncunun verebileceği feedback ne kadar geniş olabilir ki veya ne kadar farklı pencereden bakabilirler ki.
hı.
Tabii ki takım sahipleri de hani şu dönemde özellikle işte hem ekonomik anlamda hem bu zaman kısıtlılığında farklı tercihler yapabiliyor. O yaptıkları tercihlerde insanlar her zaman yetkin olamayabiliyor. Bir de baskı ve başarı kaygısı, beklentisi o kadar fazla ki bizim sektörde. Kısa sürede bile bunu yapmanız lazım.
Hı
Bir de işte insanlar yetkin olmayıp üstüne böyle kendi yerlerini koruma çabasına girdikleri zaman bir şeyleri böyle bilmediğini çok göstermek istemiyorlar. O yüzden senin o bahsettiğin durum çok oluyor. Yani bir şey mesela ben anlıyorum, alakası yok. Yani uzaktan yakından alakası yok. Tamamen hani yanlış yaptığı ve doğru, yani kendisi de doğru olduğuna o kadar inanıyor ki.
hı.
Ama halbuki aslında bir rol yapıyor orada.
Hı
Takımlarda da ama böyle bir rolde birisi yok. Bazen işte koçlar da bu role girmek zorunda da kalıyor. Yani çünkü Türkiye'de koçluk çok farklı gerçekten.
hı.
Türkiye'de 100 tane koç varsa, bütün oyunlardan bahsediyorum. Bütün e-spor oyunlarını topla. 100 tane koç varsa e-spor koçu, yani belki 5 tanesi gerçekten o oyunun koçluğunu yapıyor. Belki 10 tanesi o oyunun koçluğunu yapıyor.
Hı
Geri kalan o %90'lık kısım ya işte insan manage ediyor, ya işte yöneticiyle oyuncu arasını yapıyor ya da dediğin gibi sadece abilik yapıyor ya da sadece kankaları oluyor belki, yani orada takımda insanları mutlu ediyor, anladın mı?
hı. Hı.
Ama gerçekten işini yapabilen insan sayısı, işinin ne olduğunu bilen insan sayısı bile çok az. İşini yapabilen insan sayısı da emin ol bir o kadar az belli sebeplerden ötürü ve dediğin karışıklık çok oluyor ve biz de maalesef şahit oluyoruz.
Evet.
Bazen hiçbir şey dememek insanların mutlu olmaması, huzurunu kaçırmamak adına daha güzel olabiliyor ama yeri geldiği zaman da artık özellikle son senelerde artık yok diyoruz abi, sen dur, o senin işin değil.
Evet. <chuckles>
Tabii biz varsak orada, yani bizim kulağımıza gelen şeyler de çok var. Biz her şeyi kontrol edemiyoruz.